Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Bu güzel sonbahar, güzel güneşli günde sizlerle beraber olduğum için gerçekten şükrediyorum. Filistinli kardeşlerimize de ölenlere rahmet, kalanlarımıza da sabır, güç istiyorum Rabbim, yardım et. Zulme uğrayan bütün kardeşlerimize yardım et. Çok üzülüyoruz, elimizden dualardan başka yapacak bir şey gelmiyor. Evet güzel kardeşlerim, kahvemizi içtik, kapattım. Güzel aslanlar için biraz geç kaldık. Ay yükselen güneş burcu aslan kardeşlerim, bu güzel kahve falı size gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin. Destek verin güzel kardeşlerim. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Sadece ve sadece sizler için uğurlu güzel enerjilerimi yollamak için buradayım. Başka öyle hesabım yok. Başka yerde değilim. Tek buradayım. Ücretli bakım da yapmıyorum. Sizler için. Sizin de sadece şu videoları seyredin. Abone, beğeni, yorum yapın. O yeter bana. İnşallah gönlünüzden ne dilekleriniz varsa kabul olur. Evet, şöylece de dileklerinizi edelim. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım. Güzel aslanları ne bekliyor? Şöyle. Şöyle baktığımızda görüyorsunuz, gözler üzerinizde, birilerinin gözleri neredeyse çıkacak. Aslanlar, kimilerin böyle dikkatini çektiniz, böyle gözlerini çıkartacak hamleler yaptınız güzel aslanlar. Evet, şöylece de bir bakalım konumuza. Bakın etrafınız aydınlıklı, ışıltılı. Kendinizi şu aralar dediğim gibi birkaç burçta büyük bir parlama görüyorum. Bir de nazar etkilerini görüyorum. Sizde de keza aynı. Siz kendinizi okuyun, şey yapın. Gözler üzerinizde, bayağı kişilerin ilgisini çekiyorsunuz. Yaptığınız işler, yaptığınız paylaşımlar. Ve ben burada iki kişinin el ele verip gerçekten bir konu hakkında hem bunlar şöyle diyeyim, hem sevgili hem bazı şeylerde çatışıyorlar. Yani ne yapacaklarının kararını veriyorlar. Tartışmalar var. Karşı taraf sizden hesap soruyor. Siz de artık kafanızda hani düşüncelerinizi söyleseniz de ne yapacağınızı tam böyle karar veremiyorsunuz odaklanma konusunda. Kararsız kalmışsınız, kafanız karışık. Bakın evli arsayla ilgili bir konu var. Bunu hayırlı şekilde bakın bu aydınlanacak ve bu size güzel şey kazançlar getirecek. Rakamlar verilmiş. Bakın rakamlar, anahtar var, rakamlar var, harfler var.
Bu isimdekiler şöyle diyeyim, anahtar var 6 vakte kadar 6 şey ve Z isminde, soy isminde Z harfi olanlarda güzel gelişmeler var. Güzel Z, C, 7 vakit de var burada. 6-7 vakte kadar bu isteğiniz artık gerçekleşecek. Güzellikler olacak. Şöyle bir şey olacak. Bakın hem el sıkışma da var. Bir konu hakkında böyle nasıl hem tartışılacak hem yoğun hararetli bir tartışılma, yoğun bir şekilde konuşulacak. Bir orta yol bulunacak, el sıkışılacak. Evet, sizin size doğru gelişmeler olacak. Bakın yine aynı şekilde evle, arsayla ilgili. Çünkü bakın köşeli gelmiş, bu gündeme gelecek ve aydınlığa sebep olacak. Ufak tefek pürüzler çıkmış. Bunlar hallolacak. Sizin lehinize hallolacak. Hayırlısı diyelim. Her şeyin hayırlısı olsun. Kimileri de yeni şöyle bir şey, yeni eve geçme düşüncesinde, farklı bir eve geçme, kimisi de il değiştirmek, ülke değiştirme düşüncesinde bir şey, bir kutlama alınacak, bir haber gelinecek. Evle ilgili, işle ilgili, ticaretle ilgili bir haber gelinecek. Bununla ilgili güzel kutlamalar olacak diyelim. Evet, ben ne dediğim arsa aslan burçlarında, arsa ne? Aslan burçlarında gönül işlerinde de bir orta yol bulunacak. Çünkü bazı şeyler hala böyle tam bir dediğim gibi bir noktaya varılmamış. Hala konuşulma, hala tartışma, orta yolu bulma, karşı tarafın sizden istekleri var. Sizden beklentileri var. Belki şöyle bir şey diyeyim, erkek olun, kadın olun fark etmez. Sizin de kendinize göre düşünceleriniz var, ilerleyeceğiniz planlarınız var. Beklenti, karşı tarafın beklentileri arada biraz çıkmazlara sebep oluyor. Evet, güzel bir yolunuz var. Bu yol gerçekten size uğurlu gelecek, sizi mutlu edecek. Gerçekten sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz, toplanacaksınız. Şurada 3 vakte, 3 vakte kadar bu olay olacak. Sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Mutlu bir şeyler geçirecek, mutlu anlar geçireceksiniz. Bir şeyin kutlamasını geçireceksiniz. Parti gibi bir şeyler görüyorum. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Evet, şurada da sanki böyle kimilerine göre hani bebek beşiği, kimilerine göre farklı bir şey. Nasıl diyeyim? Hani konumunuz, kimilerine göre de iş konumları değişecek. Çünkü makam koltuğu gibi. Güzel bir teklif alabilirsiniz. Farklı bir kulvara gidebilirsiniz. Farklı bir iş dalını deneyebilirsiniz. Bakın 3 burada çıkmış net şekilde. Size şu aralar çok böyle vakitler veriliyor. Çünkü farklı farklı şeylere koşturacaksınız. İşlere koşturacaksınız. Kimisi ticaret, kimisi gönül şeyi, kimisi yapmak zorunda olduğunuz, hepsinin de birer bir şekilde vakitleri verilmiş ve sizin hepsi de hayrınıza gelecek. Hayırlısı olsun diyelim. Kazançlı olan siz olacaksınız. Kârda olan siz olacaksınız. İsminde soy isminde E harfi, T harfi olan güzel, E, T, F harfi olanlar güzel bir haber alınacak. Bu haberde aile arasında S, Ş, evet S, Ş harfleri olanlar. Yani dediğim gibi harfler, rakamlar çok çıkmış. Güzel bir kutlama var, güzel bir etkinlik var. Hayırlısı olsun diyelim güzel kardeşlerime. Evet, güzel kardeşlerim, kafanızda gerçekten değişik değişik projeler var. Değişik 3 T yine aynı şekilde çıkmış. Rakamlar 8 şurada, evet. Yine aynı şekilde 3 T, yani şu harfler çok gündeminizde. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler olacak. Güzellikler olacak. Güzel bir şeyler başaracaksınız. Kafanız da gerçekten çok karışık. Çok böyle hani herkes sizden bir şey bekliyor. Evet, aslanları da ben şunu görüyorum. Herkes sizden şunu yap, bunu yap. Şöyle sizi bir yönlendirme tarzı var. Çok baskı altında kendinizi hissediyorsunuz. Bu baskıdan bunalıyorsunuz ama bunlar geçecek. Bunu artık siz kendinizi gerçekten yumruğunuzu masaya koyacaksınız. Bakın S, ismi S olanlar zirveye gelecek. S, bakın zirveye gelecek bir başarı, bir güç, bir kendini gösterme, artık zirvede olacaksınız. Evet güzel aslanlar, zirvede olacaksınız. Bu üstünüzdeki şeyi kaldıracaksınız. Ben kimilerinde anne baskısı, baba baskısı, eş baskısı görüyorum. Bunların hepsini silkeleyip atacaksınız. Artık benim söylediklerim olacak. Ben kendi kararlarımı kendim vereceğim diyeceksiniz ve sözünüz de artık gerçekten artık sözünüzü dinlettireceksiniz. Hani boyun eğme devirleri bitti. Yine bir haber alacaksınız. Bu haberden sonra gerçekten güzel bir kutlama yaşayacaksınız. Şöyle güzel ailesel olarak arkadaş çevresi olabilir. Güzel bir yemek olayında kutlama olacak. Bir de yolla ilgili dediğim gibi güzel bir aydınlanma yaşayacak. Kimileri yoldan bir sevdiği, çok değer verdiği birisi gelecek. Anne olabilir, arkadaş olabilir, dost olabilir. Evet, tabağımıza geçtik güzellikler. Kahvemizi çok kattığımız için. Evet.
Bakın sıkıntınız dediğim gibi var ama bunları atacaksınız. Biraz zor şey yapılıyor. Kolay da değil. Zor. Herkes, sadece aslanlar değil ya, tüm burçlarda var bu sıkıntı. Kolay kolay da geçmiyor. Bakın bir malın da hem bir elinize de bir mal gelecek, bir hem para girişi olacak hem para çıkışı olacak. Bakın yine aynı şekilde hanenize birileri müdahale etmek istiyor. Dilleri çok keskin. O kadar keskin ki bir düşmanlık yapmak istiyorlar. Bu düşmanlığı da sizi bir de birisi sizi o kadar hem aklınıza giriyor hem beyninize giriyor. O kadar baskı yapıyor. Dili çok böyle nasıl sözleri size karşı çok etkili. Ne olursa da olsun siz kendinizi artık bir şekilde feraha çıkartacaksınız. Onu ne diyeyim, üstünüzden silkeleyip atacaksınız. Evet, silkeleyip atacaksınız. O artık kendi söylemleriyle kalacak. Siz kendi dediklerinizi fincandaki dediğim gibi kendi dediklerinizi uygulayacaksınız. Kendi sözlerinizi ortaya koyacaksınız. Evet, aile arasında da bir toplantı yapılacak. Aile arasında bir toplantı yapılacak. Ciddi bir konular konuşulacak. Bir kararlar verilecek. Siz de dediğim gibi siz de söz sahibi olacaksınız. Siz de kendi fikirlerinizi söyleyeceksiniz. Çünkü kafanızda çok değişik, devamlı değişen fikirleriniz de var, projeleriniz de var. Evet, bu hayat koşullarından farklı bir şeyler deneyerek de çıkmak istiyorsunuz. Çünkü siz çalışkan, çabalayan kişilersiniz. Bayağı da özverili insanlarsınız. Ailenize tam destek yapıyorsunuz. Ve misafirleriniz dediğim gibi gelenler gidenler çok olacak. Bir konu hakkında dediğim gibi bir konu hakkında konuşulacak. Bir de bir hastanız var. Bu hastayla ilgili de gelişmeler olacak. Malum hasta da öyle şöyle bir iyi oluyor, bir yani şey yaştan dolayı gelen bir şeyler. Bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Hani bununla ilgili bir gelişmeler olacak. Onun için aile çevresi bu hasta için etrafında dolanacaklar, koşacaklar. Her şeyin hayırlısı diyelim. Herkesin zaten bir vakti saati var. Bizler de zaten hepimiz keza aynı. Üzülseniz de şey etseniz de yapacak bir şey yok. Evet, sıkıntınız bundan dolayı ailesel bir sıkıntı oluyor. Bu hastadan dolayı ailenizde, çevrenizde, büyüklerinizden her kimse bu. Size de evet şöyle de sıkıntıyı atalım. Atalım gitsin. Evet güzel kardeşlerim.
Ve dediğim gibi şu aralar böyle nasıl diyeyim, birisi var çok baskı yapmak istiyor. Zaten fincanın içinde de çıktığı gibi yani çenesi her şekilde sizi yönlendirmek istiyor. Bu sizin eşiniz de olabilir, sevgiliniz de, bekarsanız sevgiliniz de olabilir. Anneniz, çok yakın değer verdiğiniz kardeşiniz falan. Bu kişilere artık dur diyeceksiniz. Gerçekten dur diyeceksiniz. Artık dediğim gibi kendinizi artık hani ifade edeceksiniz, tepkinizi vereceksiniz. Ben de buradayım diyeceksiniz. Ve şöyle de bir şey çıktı. İlk defa şöyle farklı bir şey çıktı, görüyorsunuz. Bakın burada hasta, o hasta yine çıktı. Aile olarak koşturmalarınız çıktı. Ama artık bunlar da geçiyor. Siz de artık güzel bir düzeninize artık gireceksiniz. Arabayla ilgili yine böyle bir yolculuk var, bir açılım var. Aile bireyleri dediğim gibi fincanda da çıktı. Şu aralar aslanı ne derseniz toplantılar, karar verme aşamaları, konuşmalar, orta masaya yatırmalar, hep öyle şeyler çıktı. Fincanda güzel şeyler var, kazançlar var. Hani bir şeyleri başarı var. Atıyorum evdir, arsadır veya projedir. Bunlar da sizin kazançlı olduğunuzu gördüm. Artık sizin devreye girip sizin bir şeyleri başardığınızı gördüm. Burada da yine dediğim gibi bir aile ve çevre sevdiklerinizle birlikte bir konu hakkında, çıkmazdaki bir konu hakkında konuşmalar yapacak, konuşmalar yapılacak. Herkes fikrini söyleyecek, bir orta yolunu bulacak. Yani bu şöyle bir şey. Bu aile sizin anne figürünüz gibi bir şey görüyorum. Bununla ilgili bir sıkıntı var. Sizde bir vicdan var. Vicdanınız sızlıyor. Belki hani nasıl diyeyim, üzmüş de olabilirsiniz annenizi ya da anne figüründe başkasını aynı şekilde üzmüş de olabilirsiniz. Bunları artık bir orta yola bulacaksınız. Gönlünü alacaksınız. Yani bir şeyler artık kesin kararlar verilecek bir konu hakkında. Kırdıklarınızı gerçekten gönlünü alacaksınız, orta yolu bulacaksınız. Güzellikler olacak. Her şey artık hastaları da artık şifa diyelim. Rabbim şifalar versin, iyilikler versin. Bir de şöyle bir şey, onu da söyleyeyim, dediğim gibi düşmanca böyle nasıl diyeyim aranıza sızmak isteyen, ortalığı karıştırmak isteyen biri veya birileri var.
Buna da dikkatli olun. Bunu da şey yapın. Kendi aranızda halledin. Her şey iyi olacak, güzel olacak, güzelliklere gidecek. Bunlar geçecek artık. Bu sıkıntılar, bu stresler gidecek. Yerine zamanla artık güzelliklere gidecek. Büyük bir kısmet görüyorsunuz. Büyük bir kısmet de artık size doğru sizin olacak, size geliyor bu kısmet. Hayırlısı diyelim. Her şeyin hayırlısı olsun. Ne istiyorsanız en iyileri, en güzelleri size gelsin diyelim. Güzel kardeşlerim, çünkü siz gerçekten çok çabalıyorsunuz. Her anlamda, maddi manevi olarak da çok çabalıyorsunuz. Orta yolu bulmaya çalışıyorsunuz. Her şey gönlünüzce göre olsun. En güzellikler, en iyiler sizlere gelsin güzel kardeşlerim diyelim. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Sadece zor günler için dua edin. Geçecektir. Bunlar bir imtihandır. Geldiği gibi gidecektir. Güzellikler, güzellikler size bulacak. Sonuçta maddi olarak, kazançlı olarak siz gözüküyorsunuz fincanın içinde olduğu gibi. Evet, her ne dediğim gibi bir kazancın yanında da illa bazı sıkıntılar da oluyor. Onlar da bunların imtihanı gelecek, geldikleri gibi gidecekler. Siz sadece sabredin güzellikler. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu desteklerinizi unutmayın. Destek olun. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Evet, güzel darda olan kardeşlerimize dualarımızı gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.